Sayın seyirciler, şehit aileleri Azerbaycan'da Tek Millet, Tek Yürek projesi kapsamında Azerbaycan'a gelen heyet Bakü'de şehitlikleri ziyaret etti. Beş gün boyunca Azerbaycan'da ağırlanacak olan şehit yakınları Azerbaycanlı şehit aileleriyle bir araya gelecek.
Türkiye-Azerbaycan arasındaki ilişkilerin dünyada eşi benzeri bulunmuyor. Buna en iyi örneklerden biri de şehit ailelerinin dayanışması. Türkiye'nin başlattığı Tek Millet Tek Yürek Uluslararası İnsani Platformu çerçevesinde Azerbaycanlı şehit yakınları Türkiye'yi ziyaret etmiş, şehit çocukları yaz kamplarına katılmıştı. Bu kez Türkiye'den şehit aileleri ve dernek yetkilileri Azerbaycan'da ağırlanıyor. Proje kapsamında kardeş ülkeye gelen şehit yakını ve gaziler Bakü'de bulunan şehitlikleri ziyaret etti.
Ülkelerin nasıl kazanıldığını ve ülkeler kazanılırken nasıl bir bedeller ödendiğini en iyi yaşayanlar biziz. O yüzden buradaki dostlarımıza, ailelerimize beraber olmak bizleri onur ediyor. İnşallah güzel bir gezi olacak diyoruz.
Şehit aileleri Bakü, Sumgayıt, Terter, Kürdemir'in yanı sıra Karabağ'da işgalden kurtarılan bölgeleri de ziyaret edecek.
Bir həftədən artıq bu ana, şəhid ana və ataları, valideynləri bizim qonağımız olacaqlar. Qonağımız olduğu müddətdə Azərbaycanın da şəhid anaları onlarla bərabər bu tədbirlərdə bərabər iştirak edəcəklər.
Azerbaycan tarihini ve medeniyetini yansıtan önemli durakları da ziyaret edecek olan şehit yakınları on altı Ocak'ta Türkiye'ye dönecek.